Bir baba ailenin direğidir. Yorgun omuzlarında taşıdığı yük sadece maddi sorumluluk değil, aynı zamanda manevi bir emanettir. O, sessiz dualarıyla evlatlarının geleceğini şekillendirir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Babalarınızın rızasını gözetin ki Allah da sizden razı olsun" buyurur. Baba, Allah'ın rahmetinin evdeki tecellisidir. Bazen gözyaşlarını saklar, bazen dualarını içten eder. Baba, evlatlarını imanla yetiştirme mücadelesinde her adımda sabırla yürüyen bir kahramandır. Onun emeğine, duasına ve sabrına değer biçilemez. Babalarımıza duyduğumuz minneti sadece sözle değil, ona layık bir evlat olarak göstermeliyiz. Unutma, babanın duası seni rahmet denizine taşır. Ona hürmet, Allah'ın rızasını kazanmaktır.